Herkese merhaba. Bugün sizlerle gebelikte ne yemeliyiz, ne içmeliyiz, günlük kalori ihtiyacımız ne olmalı, nelerden uzak durmalıyız gibi konuları anlatmak istiyorum. Öncelikle gebe de bir insandır. Yani gebeyi bir ayrı bir konuma koyup bir soyutlamaya gerek yoktur. Genellikle konu komşu, teyze, anneler işte gebesin canım, çift canlısın, ye, bir sürü ye, ihtiyacım var gibi cümleler kurarlar. Veya şu yasaktır sana, bunu yiyemezsin, bunu yapamazsın gibi. Gebe de bir kere gebe olmasa bir insan, yani şeyden önce onun da bir hayatı var. Bunu bir kere anlamalıyız. Peki günlük gebenin alacağı kalori miktarı ne olmalıdır? Normal bir gebenin normal bir insandan 400 kalori daha fazla kalori alması yeterli olacaktır. Yani 400 kaloride bir bardak süt, 2 köfte, 2 dilim ekmek gibi bir şeydir. Zaten bunu uzun bir sürece yaydığımız zaman 9 ay gibi kilo alımı 9-10 kiloya denk gelmektedir. Eğer gebemiz çok zayıf gebe kaldıysa veya çoğul gebelik yani ikiz gebelik gibi bir gebeliği varsa kalori ihtiyacı 600-800 kalori daha fazla olabilir. Peki gebelikte besinlerimizi nelerden almalıyız? Daha çok protein ve yeşil ağırlıklı tüketmeliyiz. Yani şekerden, tuzdan, karbonhidrattan uzak kalmalıyız. Çünkü şeker, karbonhidrat, tuz bunlar ileride gebelikte hipertansiyon yani gebelik zehirlenmesi, şeker hastalığı gibi şeylere yol açabilmektedir. Yeşil sebzeleri dışarıdan yememeliyiz. Çünkü dışarıda yeşil sebzeler çok iyi yıkanmaz. Eğer yiyeceksek evde mutlaka iyice yıkamalıyız. Çünkü parazit geçişini engellemek için. Çiğ etten, çiğ sütten uzak durmalıyız. Bunlarla parazit geçişi olabilir. Çiğ et deyince hiç kimse kalkıp da kuzunu butunu yemiyor tabii ki. Çiğ et dediğimiz şey salam, sosis, işlenmiş sucuk gibi. Eğer yiyeceksek de iyice pişirmeliyiz. Deniz ürünlerine gelirsek pek çok şeyi pişirilmiş olarak yiyebilirsiniz. Ama derin deniz balıklarından uzak durmanızı öneririz. Bunlarda ağır metaller olabilir. Bir de gebelerimizin günlük su tüketiminin fazla olması lazım. Çünkü artan kan hacmiyle birlikte bebeğe de kan gitmekte. Bu yüzden günde minimum 3 litre kadar su tüketmeleri lazım. Fazla su tüketmeleri hem oluşacak idrar yolu enfeksiyonlarından önler hem de aynı zamanda da vücudumuzu dinç tutar ve hipotansiyondan bizi engeller. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.